Herkese selamlar. 23 Ekim 2023 Pazartesi bugün bir başka yayınla karşınızdayım. Bu yayında Gazze'deki son durumu, Filistin'deki son durumu kısa bir şekilde değerlendirmeye çalışacağız. Sosyal medyadan takip edenler bilir, her ne kadar mesajlar da atsak, anlık olarak bilgiler paylaşmaya çalışsak da bölgedeki durumu en detaylı, en doğru bir şekilde aktarmak ancak bu şekilde videolarla mümkün olabiliyor. Şimdi süreci kısaca özetlemek gerekecek. 7 Ekim'de Hamas öncülüğündeki Filistinli grupların başlattığı bir saldırı vardı İsrail yerleşimlerine. Burada resmi rakamlara göre 1400 İsrailli'nin öldürüldüğü açıklandı. İsrail bu saldırıların ardından Gazze şeridine yönelik yoğun bir bombardıman başlattı. Halen bu bombardıman devam ediyor. 17 gündür yaklaşık bu bombardıman devam ediyor ve ilk başlarda her ne kadar Hamas'a yönelik düzenleniyormuş izlenimi olsa da bu saldırıların bugünlerde herhangi bir hedef gözetmeden, sivil asker ayrımı yapılmadan bütün yerleşim yerlerine yönelik bir toplu cezalandırma uyguladığını görüyoruz. Biz İsrail'in bütün dünyanın gözünün içine bakarak da bunu gerçekleştiriyor. Tabii ki burada İsrail'in bu kadar rahat hareket etmesinin, bu kadar rahat sivil yerleşimlere hedef almasının, sivilleri bu kadar kolay öldürmesinin, ki binlerce sivilden bahsediyoruz, bu kadar rahat hareket etmesinin arkasında Amerika'nın İsrail'e yaktığı yeşil ışık var. Bunu açıkça söylemek lazım. Yani bugün İsrail Gazze'de sivilleri öldürüyorsa bunun teşvik edicisi, bunun müsebbibi de Amerika Birleşik Devletleri'dir. Bunu özellikle ifade etmek gerekiyor. Yani azmettiricisi Amerika Birleşik Devletleri'dir bu katliamların. Katliam diyorum çünkü binlerce kişi öldü. Şu anda ölü sayısı 5000'e yaklaşmış durumda ve bunların büyük bir çoğunluğu çocuklardan oluşuyor, kadınlardan oluşuyor. Baktığınız zaman tamamen siviller. İşte geçtiğimiz günlerde, dün daha doğrusu bir haberde İsrail'in 17 günde 2000 çocuğu öldürdü. Yani düşünebiliyor musunuz? 2000 çocuktan bahsediyoruz. 17 günde öldürülen çocuk sayısı ve İsrail bunların tamamını Hamas mensubu olarak lanse ediyor dünyaya. Hamas'ı hedef aldığını açıklıyor. Ancak tabii ki gerçek böyle değil. Yani İsrail bugün çok net bir şekilde söylemek gerekirse Gazze şeridinde yaşayan kim varsa hedef olarak kendisine belirlemiş durumda. Yani burada herhangi bir sivil ayrımı yapmıyor İsrail. Yani bugün İsrail'in saldırı stratejisinin net olarak şu olduğunu söylememiz mümkün. Yahudi olmayan her şey İsrail'in hedefinde bugün. Tam olarak bunu söylemek mümkün. Evet, Hamas bir saldırı gerçekleştirdi. Dediğim gibi 7 Ekim'de büyük bir saldırı, sürpriz bir saldırı gerçekleştirdi İsrail'e yönelik. İsrail bu saldırılar nedeniyle Hamas'ı hedef alacağını söyledi. Hamas'ı bitireceğini söyledi. Ancak bugün baktığımızda Gazze şeridine tamamen sivillerin hedef alındığını görüyoruz. Bir toplu cezalandırma uygulandığını görüyoruz. Bu videoda aslında dikkat çekmek istediğim nokta sadece Gazze değil. Evet, Gazze'de şu anda çok ciddi bir şekilde İsrail bombardımanı var. Özellikle dün gece son 24 saat içinde gerçekleştirilen saldırılarda 400'den fazla kişi öldü ve bunların büyük bir çoğunluğu kadın ve çocuklardan oluşuyor.
Ancak bunun yanında İsrail'in asıl dikkat çekmek istediğim nokta Batı Şeria'da gerçekleştirdiği baskınlar. İsrail nasıl ki 7 Ekim saldırılarından sonra Gazze'ye yönelik yoğun bir hava bombardımanı başlattıysa sivil asker ayrımı gözetmeksizin Batı Şeria'yı da bölgeden izole ederek, dışarıdan tamamen izole ederek içeride birçok baskın gerçekleştirmeye başladı. Bu baskınlarda hep sosyal medyadan takip edenler bilir. Silahlı Yahudi milisleri de kullanmaya başladı. Bunlar onların isimlendirmesiyle Yahudi yerleşimci olarak geçiyor. Ancak İsrail bunların silahlanmasının önünü açıyor bildiğiniz gibi. Ve bu silahlı Yahudi milisler İsrail güçleriyle birlikte 7 Ekim'in ardından Batı Şeria'daki birçok noktaya baskınlar gerçekleştirmeye, oradaki Filistinlileri terörize etmeye başladılar, gözaltına almaya başladılar, katletmeye başladılar, araçlarını yakıyorlar, evlerine işte silahlarla, ateşli silahlarla ateş ediyorlar. Ve bunların hepsi bütün dünyanın gözü önünde gerçekleşiyor. Gözü önünde gerçekleşmesini bir kenara bırakıyorum. Batı, Amerika Birleşik Devletleri öncülüğündeki Batı bütün desteğiyle tıpkı ilk kurulduğu günden bu yana İsrail'e verdikleri destekle bugün de Yahudi devletinin arkasında olduğunu açık bir şekilde deklare ediyor ki bunu Doğu Akdeniz'e gönderdiği iki savaş gemisinden İsrail'le çatışmayı göze alabilecek kim varsa biz de onun karşısındayız demesinden net bir şekilde anlayabiliyoruz. Batı Şeria'daki baskınlara geri dönecek olursak 7 Ekim'den bu yana 1200'den fazla kişinin Batı Şeria'da gözaltına alındığından bahsediliyor. Yerel kaynakların açıkladığı rakamlar bu şekilde, belki daha da fazla olabilir. Oradaki mülteci kamplarına bazı baskınlar gerçekleştiriyor İsrail. Bu baskınlarda da Filistinler gözaltına alınıyor, Filistinler öldürülüyor, katlediliyorlar. Ancak Gazze'de yaşanan katliamın boyutları o kadar yüksek ki gerçekten Batı Şeria'da yaşananlar çok daha sönük kalmaya başladılar. O yüzden biz Batı Şeria'yı bugün haberlerde çok fazla göremiyoruz. Ancak burada kesinlikle bölgeyi takip edenlerin Gazze'de yaşananların yanında Batı Şeria'da yaşananları da kesinlikle gözden kaçırmaması gerekiyor. Yani Batı Şeria'da şu anda 7 Ekim'den bu yana İsrail resmi verilere göre %40'tan fazla baskıyı arttırmış durumda oradaki Filistinlerin üzerinde. Ki biliyorsunuz orada silahlı Yahudi yerleşimciler, tırnak içinde yerleşimciler diyorum, silahlı Yahudi milisler eliyle sürekli olarak bir baskı vardı oradaki Filistinlere, onların evlerine, topraklarına el koyma ve bugün 7 Ekim saldırılarını bahane ederek bu saldırılar daha da yoğunlaşmış durumda. O yüzden Batı Şeria'da yaşanan gelişmeleri özellikle takip edilmesini ben tavsiye ediyorum. Çünkü orada halen daha bugünlerde, şu saatlerde de baskınlar, sürekli olarak tehditler, yani düşünebiliyor musunuz? Bir devletten bahsediyorsunuz ancak tamamen bir çete mantığıyla ilerleyen, çete mantığıyla hareket eden bir devlet bu.
Oradaki medya kaynakları, güvenilir medya kaynaklarının aktardığı bilgilerde aranan kişilerin, İsrail'in gözaltına almak istediği kişilerin aileleri aranıyor İsrail istihbarat subayları tarafından ve çocuğunuz eğer ölmek istemiyorsa gelsin bize teslim olsun diyorlar. Ya bize teslim olacak ya onu öldüreceğiz şeklinde aileleri tehdit ediyorlar, evleri bombalıyorlar. Meskun evlerden bahsediyorum bu arada. Evlere baskın düzenleyip evleri de bombalıyorlar. Yani tamamen nasıl ki Gazze'de elinde konvansiyonel bir güç bulunan büyük bir çetenin yapacağı şeyi görüyorsak, yaptığını görüyorsak, Batı Şeria'da da aynı şekilde elinde çok yüksek derecede bir silahlı kuvvet olan, askerleri olan ve karşı taraf silahsızlandırılmış bir grup olmasına rağmen o grup üzerinde tahakküm kurmaya çalışan, o grubu sürekli sindirmeye çalışan Filistinlerden bahsediyorum. Bir çete gibi hareket eden bir devlet görüyoruz. İsrail bugün bunu yapıyor Batı Şeria'da. O yüzden Gazze'deki çatışmaları takip ederken kesinlikle ve kesinlikle Batı Şeria'da yaşananları göz ardı etmemek gerekiyor. İsrail bu saldırılarla birlikte işte eline geçen kara operasyonu fırsatı vesaire demesinin yanında bir de Batı Şeria'da da farklı bir savaş başlatabilir. Bu süreçten sonra Batı Şeria'daki süreç farklı bir noktaya evrilebilir. Zaten amaçları oradaki Filistinleri evlerinden yavaş yavaş da olsa çıkarmak, onların topraklarına yavaş yavaş da olsa el koymak, bir çete mantığıyla, tamamen bir mafya mantığıyla ve bugün bakıldığında bunun Batı Şeria'da farklı noktalara da evrilmiş olabileceğini görebiliriz ilerleyen dönemlerde. O yüzden dikkat diyorum Batı Şeria'ya. Bununla birlikte kara saldırısı konusu var. Bildiğiniz gibi İsrail ilk saldırı gerçekleştirildi, 7 Ekim saldırıları, ardından çok kısa bir süre sonra Gazze'ye bir kara operasyonu gerçekleştireceği söylemi gündeme geldi. Bugün baktığınızda gerek siyasi kanadı olsun İsrail yönetiminin, gerek siyasi gerek askeri kanadı sürekli olarak Gazze'ye bir kara harekatından bahsediyorlar. Ancak bu operasyon şu ana kadar gerçekleştirilebilmiş değil. Farklı girişimleri oldu İsrail'in. Özellikle Han Yunus tarafından bazı girişimleri oldu. Ancak bunlar oradaki Filistinli gruplar tarafından geri püskürtüldü. Bunlara girişim de diyebiliriz. Bazı nabız yoklamalar da diyebiliriz. Farklı şeyler de diyebiliriz. Yani İsrail'in şu anda eğer ki Gazze'ye bir kara harekatı başlatacaksa bunun ufak bazı artçı belirtileri olacaktır. Onlardan birisi de diyebiliriz bu kara ufaktan bu yaşanan gelişmeler için. Ancak kara saldırısı, İsrail'in başlatmayı planladığı kara saldırısının da bazı engelleri olduğunu görüyoruz. Yani bunlar arasında İsrail ordusunun siyasiler içerisinde yaşanan bazı kafa karışıklıkları, görüş ayrılıkları olduğunu iddia ediyorlar. İsrailli kaynaklar da var bunları iddia eden, Arap kaynaklardan da var. Ve baktığınız zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin de şu anda açıklamalarına baktığınızda, gerek Savunma Bakanı gerekse Biden açıklamalarına baktığınızda geçmiş dönemden bu yana bir kara saldırısının Gazze'ye yönelik olası hatalarının çok büyük olabileceği, hasarın çok büyük olabileceği İsrail açısından sürekli ifade ediliyor.
İsrail belki de bu saatten sonra Gazze'ye yönelik bir kara harekatı gerçekleştirmeye de bilir. Bunu önümüzdeki aylara erteleyebilir. Ancak bunu ertelemesi oldukça fazla yoğunlaştırdığı Gazze bombardımanının daha da fazla yoğunlaştırmayacağı ve bir anda bunu sonlandıracağı anlamına da gelmiyor. Bu nedenle şu anda Gazze'ye yönelik biz herhangi bir kara saldırısı görmüyoruz. Ancak çok yoğun bir hava bombardımanı var. Özellikle dün gece yaşanan hava bombardımanları belki de 7 Ekim'den bu yana yaşanan en fazla, en geniş çaplı hava bombardımanıydı. İsrail bir gecede 320 noktayı vurduğunu açıkladı. Bu da çok fazla sayıda bomba demek ve baktığınızda 400 kişinin, yani bir gecede, ya 24 saat içerisinde toplamda 400 kişinin öldüğü, bir gecede de birkaç saat içerisinde İsrail bombardımanlarında en az 60 kişinin öldüğü ifade ediliyor ve bunların büyük bir kısmı çocuklardan oluşuyor, kadınlardan oluşuyor, yaşlılardan oluşuyor, yani siviller. O nedenle İsrail Gazze'deki bombardımanlarını büyük ihtimalle biraz daha yoğunlaştırabilir eğer ki kara saldırısı gerçekleştirmeyecekse. Kara saldırısı gerçekleştirecekse de ilk girişten karadan birlikler hareket etmeden önce yine yoğun bir hava saldırısına biz şahit olabiliriz. İnsani yardım konusundan da biraz bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi tam bir abluka uyguluyor İsrail Gazze şeridine yönelik ve insani yardımlar Mısır tarafında, Refah sınır kapısının öbür tarafında bekliyor haldeler. Orada tırlar birikmiş durumdalar. Bütün yardım göndermek isteyen ülkeler Mısır'a kaydırdılar yardımlarını ve oradan Gazze'ye giriş yapması bekleniyor. Ancak İsrail bu yardımların girişine müsaade etmiyor. Onları vurmakla tehdit ediyor ve sadece kendisinin izin verdiği tırların izin verdiği şekilde girişini kabul ediyor ve şu ana kadar da işte 17-18 gündür devam eden oradaki bombardıman devam ederken İsrail'in sadece 34-35 tıra izin verdiği ifade edildi. Ve bu çok komik bir rakam. Birleşmiş Milletler verilerine baktığınızda günde en az 100 tırın girmesi gerekiyor diyorlar Gazze'deki şu anda insani felaketin biraz olsun dindirilmesi için. Ancak öyle bir şey yok. 17 gündür sadece 30 küsür tırın girdiğinden bahsediyorum. Ve bu tırların içerisinde gönderilen yardımlar da o hayat suyu olacak diye dediğimiz Gazze'deki hastaneler özellikle yakıtı içermiyor. Yani yakıt hiçbir şekilde şu anda Gazze şeridine girmiş değil. En önemli şey şu anda hastanelerin faaliyetlerini sürdürebilmesi için yakıt olduğu ifade ediliyor. Ancak bu şu ana kadar girmiş değil. İran ve Lübnan Hizbullah'ından da biraz bahsetmek istiyorum. İşte sürekli olarak ne zaman devreye girecekler, devreye girecekler mi, İran bir şey yapacak mı, Lübnan'daki Hizbullah hareketi bir şey yapacak mı vesaire gibi sürekli olarak söylemler vardı. İran şu ana kadar vekil güçleri haricinde kendisi bir dahil olmuş değil. Ancak burada Gazze'ye yönelik kara harekatı eğer gerçekleşirse İran işte Hizbullah desteklediği Hizbullah'ın füze atışlarının yanında kendisi de Suriye'den de Irak'tan da Yemen'den de farklı refleksler gösterebilir. Bunu ifade etmek lazım. Ancak şu ana kadar Gazze'de bir kara saldırısı gerçekleştirmedi. İsrail 5000'e yakın kişiyi öldürdü ve İran şu ana kadar herhangi bir şekilde kendisi vekil güçleri haricinde, ki vekil güçleri de burada tam olarak işin içerisinde değil. İşin içerisinde değil derken tam olarak dahil olmuş değiller. Hamas'ı ve diğer Filistin grupları kastetmiyorum tabii ki. Filistin dışındaki grupları kastediyorum. Filistin dışındaki vekil güçlerini kastediyorum İran'ın. Onlar tam olarak girmiş değiller. Hizbullah da Lübnan'dan ufak tefek böyle füze saldırıları gerçekleştiriyor. Orada sınırdaki İsrail birliklerine yönelik güdümlü füzelerle bazı Katyusha saldırıları vesaire düzenliyor. Ancak şu ana kadar İsrail'i gerçek anlamda tehdit edebilecek, o biraz daha dikkatini çekebilecek tarzda saldırılar gerek İran'dan gerekse vekil güçlerinden, Filistin dışındaki vekil güçleri tarafından gerçekleştirilmiş değil. Sonuç olarak videoyu bununla bitireceğim. Şu anda birinci öncelikli şey devletlerin ateşkesi sağlayamayan devletlerin sürekli olarak kınamalar ve retoriklerle geçirdiğimiz bir dönemden geçiyoruz biliyorsunuz. Devletler en azından insani yardımların Gazze'ye ulaştırılması konusunda bir şeyler yapabilir. Bunun dışında İsrail şu anda Amerika'dan aldığı yeşil ışıkla, Amerika'dan aldığı onayla birlikte ve destekle birlikte Gazze'deki sivilleri katletmeye son sürat devam ediyor. Orada ciddi bir yıkım gerçekleştirmeye devam ediyor ki %40 kadar oradaki yapıların %40'ının yıkıldığı ve tahrip olduğu İsrail saldırılarında açıklandı. Bunlar resmi rakamlar. Belki daha da fazla olabilir bu oran. Ancak gerek hastane saldırısı olsun, biliyorsunuz 470 kişinin öldüğü açıklanmıştı. Gerekse dün geceki ağır bombardıman olsun, hiçbir şekilde hiçbir ülke İsrail'i durdurabilecek seviyede bir tepki veremedi, veremiyor. Bunun da arkasındaki en büyük neden Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'e yeşil ışık yakmış olması ve batılı birçok ülkenin de bu konuda sivilleri, kadın, çocuk, yaşlı, bütün sivilleri katletmesinde İsrail'in arkasında durmuş olması. Sözlerimi şu cümlelerle tamamlamak istiyorum. Bu dönemden sonra aslına bakılırsa çok net olarak taraflar bir ayrışma içerisine girmiş durumda. Yani İsrail binlerce sivili katletti Gazze'de ve bu süreçten sonra normalleşme anlaşmalarının ne olacağı, özellikle Suudi Arabistan'la İsrail arasında bir normalleşme süreci vardı bildiğiniz gibi. Şu anda otomatikman zaten askıya alınmış durumda. Bu normalleşme sürecinin ne olacağı, diğer ülkelerin İsrail'le diplomatik ilişkileri sürdürüp sürdüremeyeceği konusunun ne olacağı, bunlar oldukça böyle merakla beklediğim konular arasında. Çünkü Artık bu saatten sonra İsrail ile diplomatik ilişkilerini sürdüren, diplomatik ilişkiler sürdürmeyi kabul eden ve onunla normalleşmeyi kabul eden ülkeler İsrail'in bugün işlediği katliamlara da çocuk, kadın, yaşlı demeden, gerçekten izlediğim videolarda ben bunları gördüm özellikle. Bütün bu sivillerin katledilmesine de ortak olacağı anlamına geliyor artık. Yani İsrail'in meşruiyetine meşruiyet katacak normalleşmeler olacak artık bu süreden sonra. Gerek normalleşme gerekse İsrail'le diplomatik ilişkileri devam ettirmek. Ama ben bunu derken de sürekli olarak şu da aklımdan geçiyor tabii ki. Tabii ki devam edecekler diyorum İsrail'le diplomatik ilişkilerini sürdürmeye. Çünkü İsrail'le diplomatik ilişkileri koparmak demek, Amerika'yla da diplomatik ilişkileri koparmak demek ve o da bu küresel sistemin dışında bulmak demek bir ülke için kendisini ve bu da ekonomik kriz demek, bu da oy kaybı demek ve bu da koltuklarından olmak demek dünyadaki tüm siyasiler için. O yüzden İsrail'e karşı biz, yani halklar, elimizden gelen ne geliyorsa yapmak zorundayız gücümüz nispetince. Ben de bu yüzden bu yayının daha fazla kişiye ulaşması için sizlerden bunu paylaşmanızı, beğenmenizi ve kanala abone olmanızı istiyorum. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.